Bugün Valhalla Shimmer, Shimmer Reverb'ünü ve e, Eventide'ın Blackhole Reverb'ünü e, deneyelim, bir test, test edelim bakalım. Bize ne gibi etkiler yaratacak. Öncelikle hızlıca basit bir tema kaydedelim. Ondan sonra o reverb'ü nasıl işleyeceğimize bir bakalım. Sesi reverb'le nasıl işleyeceğimize bakalım. Kayıtta en önemli şeylerden bir tanesi mikrofonlama. E, fakat daha önce ukulele hiç kaydetmedim. E, daha önce ukulele de çalmadım. Ne yalan söyleyeyim. Ama inanılmaz bir sesi var. Aslına bakarsanız ne kullandığınız veya nasıl e, ne kullandığınız değil de nasıl kullandığınız, nasıl mikrofonladığınız, nasıl kaydettiğiniz çok daha önemli. Evinizde çok basit bir setup'la albüm hazırlayabileceğiniz bir e, sound, ses çıkarma şansınız var. Bunu evinizi, odanızı veya bulunduğunuz stüdyoyu e, çalışarak, hani stüdyo içerisinde bol bol kayıt yapıp nereden nasıl sonuçlar çıkıyor e, onlara bakarak keşfetme şansınız var. Ben hala çalışıyorum tabii bu arada. Tamam. Kaydediyoruz. üç, dört. Evet, bu kadar yeter. Ee, kayıt level'ımız birazcık düşük kalmış ama olsun. Biz yine de işimize bakalım. Ee, ukulelemizi kaydettik. Ee, ukulelemiz üzerinde kullanacağımız sinematik reverb'ümüzü deneyeceğiz şimdi. Benim genel olarak tercih ettiğim birkaç tane reverb var. Kullanmayı tercih ettiğim, kullanmaktan keyif aldığım, e, verdiği etkiyi, verdiği efekti sevdiğim e, birkaç tane e, reverb var. Bunlardan bir tanesi tabii Pro Tools'un içerisinde çıkan e, D-Verb. Bunu genelde e, müzikal yaptığımız kayıtlarda e, parçaların içerisinde kullanıyoruz. C P U'dan çok fazla yemiyor. E, bir daha rahat bir kullanım var. Basit, sta-, standart, sıradan bir reverb. E, gayet de kullanışlı. Onun dışında kullanmayı sevdiğim, yine tercih ettiğim enstrümanlar içerisinde paralel olarak kullandığım plate reverb var. Bunun dışında Sesin, e, kaydın, kullandığım kanaldaki enstrümanın altını biraz daha doldurmak, biraz daha zenginleştirmek için kullandığımda iki tane, iki, üç tane reverb, reverb'im var. Bunlardan bir tanesi FabFilter, gayet de meşhur. Ee, Türkiye'de en çok kullanılanlardan bir tanesi aynı zamanda. Bugün onu göstermeyeceğim. Onu tanıtan, onu e, gösteren arkadaşlarımız çok fazla. Ee, onun dışında kullandığım, kullanmaktan keyif aldığım Event, Event, Eventide'ın e, Black Hole Reverb'ü var. Çok sıcak sound'u, çok doğal e, ve büyük, kocaman bir sound'u var. Onun dışında Valhalla'nın Shimmer Reverb'ü. Bugün biraz onun üzerinde duracağım açıkçası. E, kullanımını göstermek değil tabii ki de. E, neden tercih ettiğim e, veya işte nasıl bir efekt istediğim. Dediğim gibi bu parça içerisinde istediğiniz şey neyse e, onunla alakalı bir tercih yapmanız gerekiyor. Birincisi, öncelikle e, ukulele kaydederken iki kanal e, olarak kaydettim. Hangi mikrofon, daha önce ukulele kaydı almadığımı söylemiştim. E, hangi mikrofonla nasıl kaydedeceğim konusunda çok net bir e, deneyimim olmadığı için pair olan e, octava mikrofonla bir tanesini omnidirectional, diğerinde e, cardioid kapsülle kullanarak kaydettim. İkisi de güzel. İkisi de tercih edilebilir. İkisi beraberken daha güzel. Ama bir tanesini kullanacağız şimdi. Ee, o yüzden bir tanesini efekt uygulayacağız. Mümkün olduğunca C P U'muzu makul kullanmak istiyorum. Öncelikle aralarındaki farkları göstereyim. Buraya reverb'lerin tamamını açtım. Buraya asalım dursun. Reverb'lerimizi açtık. Öncelikle e, kapatacağım sıraya göre bakalım dilerseniz. Şimdi kaydettiğimiz yalın olan sesi e, E Q'muzu yaptıktan sonra tabii şöyle e, E Q kullanımını hemen hızlıca anlatayım ben. Kendim, kendi açımdan. Hemen bypass edelim şunu.
Burada gördüğünüz gibi e, şey içerisinde, kayıt içerisinde e, şeyin, enstrümanın kendi içerisinde olmayan, şu an sound'u da etkilemeyen bir frekans yoğunluğu var. Bir gürültü var daha doğrusu. Bu gürültüyü temizliyoruz önce. Tizlerini biraz daha yumuşatmak için e, low, low pass filter kullanıyoruz. Şu an doğal e, ukulele sesimiz ortaya çıkıyor. Şimdi öncelikle e, bu enstrümanı bir şarkının içerisinde kullandığımı düşün, düşünecek olursam o zaman D-Reverb kullanırım. Bunlar genelde e, reverb kullanımı sound design için. Sound design için stüdyoda yapılmış olan seslendirmeyi filmlerde e, sesi oda ve alan derinliğini e, yaratıp kullanmak için, e, o gerçekliği sağlamak için kullanılıyor genel olarak. Müzik içerisinde de hepimizin bildiği gibi o e, daha derin, daha duygusal, e, daha etkili bir sonuç almak için kullanıyoruz. Sahnede de aynı şekilde. Decay, reverb'ün kuyruğunun süresi. Daha kuru veya daha ıslak. Tamamen reverb hali. Bunlar da size'lar. Aslına bakarsanız genel olarak e, oda büyüklükleri. Şimdi e, D-Verb karakter olarak genelde müzik mixi içerisinde kullanacağım, kullanmayı tercih edeceğim e, reverb'lerden bir tanesi. Plate reverb da modelleme. E, Soundtoys'un bu ürünü model, güzel bir modelleme.
Küçük bir gürültü var, minik. Hafif bir satürasyon var, distortion. Vokalde kullanmayı çok tercih ettiğim, vokalde kullanmayı aynı zamanda e, davulun overheadlerine paralel olarak çalıştırmayı tercih ettiğim reverb'lerden bir tanesi bu. Gayet sıcak bir reverb. Severek kullanıyorum. Şimdi bu ikisini e, inaktif yapalım. Gelelim benim sound design'da daha sinematik reverb kullanımında tercih ettiğim iki farklı reverb'e. Ee, Black Hole ile Shimmer üç aşağı beş yukarı fiyat olarak birbirine çok yakın. Yakın fiyatlara alındı. Bir yanılmıyorsam bunun e, internet sitesinde fiyatı sabit elli dolar. Bunu da otuz beş otuz üç dolar, e, euro pardon otuz üç pound civarında bir fiyata almıştım. İndirimden aldım tabii ki. E, önce Black Hole'u deneyelim. Son Shimmer Reverb'e bakalım. Bundaki decay'imiz Gravity. Size yine aynı. O e, D-Verb'de kullanılan e, Church, Hall, Room gibi e, alanlarda hazır ayarlanı, ayarlanmış olan e, şey size. Predelay yine aynı. Fakat bunda diğerinden farklı olarak e, high ve low e, E Q var üzerinde. Aynı zamanda Onun filtresi var. Rezonans. Rezonans noktasını bulup kısabilirsiniz. Aksine artı açabilirsiniz de. Ee, bunun üzerine kullanabileceğiniz dünya kadar da presetler var. Fakat ben kendi e, sesimi yapmayı tercih ediyorum bu tip e, durumlarda. Gayet müzikal bir reverb. Gelelim diğerine hemen. Şimdi tabii ben burada hani kaydı yaptıktan sonra yine kameraya bastığımı ve ekran görüntüsünün e, aldığımı düşünerek arka tarafta altyapı hazırladım bu e, kaydın altına. E, uzun da bir video olmuştu aslına bakarsanız. Aydınlatıcı da olduğunu düşünüyorum, düşünüyordum. Fakat kaydetmemi, kaydetmeyi unutmuşum. Kendi kendime konuştum tabii ki. Her neyse, gelelim Shimmer'e. Ee, bunun en güzel özelliklerinden bir tanesi, tercih et, şu an tercih ediyor olmamın sebeplerinden bir tanesi, yine e, Black Hole gibi büyük, büyük bir reverb. Aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz shift özelliği e, kopyaladığı, ikinci kez kopyaladığı sesi on iki ton yukarıya çıkarıyor. Altta e, daha bir, bir oktav yukarıdan e, reverb'ü duyuyorsunuz. Onu duyalım önce de öyle rahat rahat e, duyup anlayalım. yüzde yüz yapıyorum mixini. Pesi alıyorum tekrar. Normalde bunu, e, bu efekti yapabilmek için e, Paralel reverb kullanıp o paralel reverb'ü yüzde yüz iken pitch shifter kullanıp onun arkasına tekrar bir reverb kullanmak gerekiyor. Ee, fakat bu C P U'nuzdan çok fazla şey, e, alan yiyeceği için e, bunu minimuma indirip tek bir plugin'de bunu yapabilmek inanılmaz büyük bir lüks. Şimdi bunun mixini ayarlayalım. Arkadan pad gibi gelecek. Daha sinematik duyulmasını sağlayacağız. Dark modu e, on kilohertzleri hafif tıraşlanmış olduğunu düşünün. bin dokuz yüz seksenler ve yetmişlerde kullanılan e, o vintage reverb'ün hissiyatını, efektini veriyor. Diğeri daha modern. O on kilohertzlerin tıraşlanmamış olan hali. İçinde kullandığım elementlere gelecek olursak, perküsif elementler içerisinde de tabii ki e, reverb kullanıyorum. Mesela bunda da yine aynı şekilde Valhalla kullandım. Bunların e, aynı zamanda autopan kullandım ve tabii ki E Q kullandım. Kullanmak istemediğim, ihtiyacım olmayan frekansı cut ederek ve ihtiyacım olan e, yeri de boost ederek kullandım. Bunları bypass yaptığımda normalde elimdeki ses bu.
Cut ettim. Reverb verdim. Arkadan pad gibi geliyor. Yine aynı şekilde. Ve autopan kullandım. O stereo gezen efekti almak için. Onun dışında e, parçanın içerisinde piyano çaldım. Dark, dramatik e, ve güçlü, geniş akorların olduğu güçlü bir piyano. Fakat <coughs> çok özür dilerim. Bunları sample olarak kestim her birini ve her birini ayrı ayrı reverse yaptım. Yani etkisi şu şekilde oldu. Bunu kendi kullandığınız D A W içerisinde rahatlıkla kullanı, e, yapabilirsiniz. Bunun dışında benim çok sevdiğim e, bir synthesizer, Ankara'da üretilen, yapılan nefis e, bir synthesizer. Buradaki efektleri de kaldırıyorum. Burada e, bunun dışında kullandığım SynthMaster One dışında kullandığım yine aynı, aynı reverb'ı kullandım. Bypass ediyorum. Bu da kalsın. Aynı zamanda ücretsiz e, bir A bir Trigger Gate var. Bunu kullandım. Bunu da bypass ediyorum şu an. Ve onun arkasına da işte Black Hole kullandım. İki tane reverb üst üste, arada sadece bir Trigger Gate ile beraber kullanıldığında e, nasıl bir sonuç alacağız ona da bakalım hemen. Bundaki e, sesimiz şu şekilde. Yani herhangi bir şey kullanmadan da sıcacık, inanılmaz bir sound'u var. İçindeki presetler muhteşem. Bu arada kendi içerisinde de efektler var. Tabii ki reverb var ama e, bu tip bir dizayna ihtiyacım vardı. O yüzden e, onu yapmayı tercih ettim. Sadece synthesizer'ın arkasından gelen reverb'ı açıyorum, Valhalla'yı. Daha homojen. Evet, arkasından trigger gate'imi açıyorum.
Onun ardından da e, Blackhole verdim. Ona da bakalım ama. Bunun dışında e, Ting diye çok sevdiğim bir e, enstrüman var. Bunda evet, bunda yine Soundtoys'un e, Crystallizer diye bir plugin'i var. Nefis. Bununla beraber bir e, filtresi var. Onu da kullanmayı çok seviyorum. Onları ayrıca ayrıca beraber bakacağız. Bu delay'lere ayrıca bakmak istiyorum. Bunun arkasına da plate reverb verdim. Bu da sound işte daha perküsif bir etki yaratması açısından. Bu kadar. Şimdi gelin hep beraber dinleyelim. Ne çıkmış kabaca. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım faydası olmuştur sizin için. Reverb'ü, e, sinematik reverb'ü genel olarak duyarak e, anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Teknik e, olarak anlatılan çok fazla zaten e, plugin var. Umarım bu işinize yarar. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.